Çok bozulmuş. Çocukları yanına almamış.
Dua etsin arabasını almadım altından.
Benimle bir hesabın varsa bunu kendin gör baba. Başkaları üzerinden bunu bana yapma. Arada kalanlara yazık olmasın.
Elimde kalacaksın, sana yazık olacak.
Elini esirgeme. Kalacaksam senin elinde kalayım.
Bir babayla nasıl konuşulur öğrenene kadar seni muhatap almıyorum. Bundan sonra muhatabım Fuat. Attığın her adımdan haberi olacak. Şimdi çıkabilirsin, yapılacak işlerim var.
Konuş ulan konuş! Birader ben seyretmekten sıkıldım. Sen dayak yemekten sıkılmadın.
Bilmiyorum diyorum. Yanlış adam aldınız. Anlamıyor musunuz?
Anlamıyoruz. Bana bak. Sana son kez soruyorum. Bir kez daha sormam. Ya konuşacaksın ya da öldürürüm seni. Peki, sen bilirsin. Madem konuşmayacak kadar ağzı sıkı adamsın, öyle hemen ölmek olmaz. Değil mi?
Dur yapma.
Hatırladın mı?
Varol'u villa, Varol'u Tuzla'da bir villada tutuyorlar.
Kim?
Ruslar. Onlar tarafından korunuyor. Yanına kimseyi yaklaştırmıyorlar. Varol'u oradan kimse alamaz. Sizi öldürürler.
Herif konuştu ya Hamza, ne vuruyorsun da?
Madem Varol'u oradan kimse alamaz, beni ne demeye fuzuli yoruyor, o yüzden vuruyorum.
Avukat hanım bakın, anlattıklarınız öyle yenilir yutulur şeyler değil. E bir de diyorsunuz yayında isim isim anlatacağım. Sakın beni yanlış anlamayın ama gerçekten bu açıklamaları yapabilecek misiniz?
Türkiye'nin hukuk devleti olduğunu birilerinin anlaması lazım. Ama eğer siz korkuyorsanız baştan söyleyin. Ben başka bir haberciyle görüşeyim.
Elbette korkuyorum. E ama siz böyle büyük bir risk almışken ben de mesleğim ne gerektiriyorsa onu yapacağım mutlaka.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biraz yürüyelim mi delikanlı?
Buyurun.
Dersine çalışmamışsın. Varol'u bulman için sana bir dosya verildi. O dosyada bulunan adamları almamışsın.
Nereden biliyorsunuz bunu?
Eğer onlardan birinin ayağına bassaydın feryadı bana kadar gelirdi.
Varol'u bulmam mı önemli? Varol'u nasıl bulduğum mu?
Benim için ne Varol önemli ne de nasıl bulduğun. Benim için önemli olan tek şey Harbi'nin kafasını kopartmak. Varol gelip Harbi'nin ihanetini anlatınca ben de kellesini alacağım.
Varol'un yerini öğrendim.
Nerede?
Bu gece gidip alacağım. Bana dediğiniz gibi zarar gelmeden getireceğim.
İşine karıştırmıyorsun. Eyvallah. Varol'un nerede olduğunu söylemiyorsun. İşine karışmayalım ama ben bu işin sonunda bir kelle alacağım. Eğer Varol'u sağ salim getiremezsen senin kelleni alırım. Ona göre.